Şerefsizler getirmişler buraya atmışlar ya.
Atarlar be abi.
Hadi orada beş tane var. Yedi tane gidiyor.
Orada işte sesleri geliyor.
Ben sana kaç günden beri
Ama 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 aman hemen abi hemen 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 abi hemen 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 elini yalıyor. Dur dur.
Aslında ben açtım günah evet şey getirdim, yemek getirdim.
Allah razı olsun abi senden. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım eyle. Sen yardım et. Tamam abi tamam. Allah'ım sen yardım eyle ya Rabbi. Sen yardım eyle ya Rabbi. Açlıktan ölmüşler. Ya abi bu nasıl sana ne oldu ya?
Olsa ölür günah ekmek vermeseydi bunu.
Evet abi Allah razı olsun. Tamam yok yok yok. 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 Kurban olurum. Kurban olurum seni yaradana kurban olurum. Kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum seni yaradana. Allah'ım kimseye açlığından sınama ya Rabbi. Kimseye açlığından sınama ya Rabbi.
Şey aradım. Hastaneye aradım köpek barınağını, buraya biz bakmıyoruz da ağaçlarını var dedi. Şerefsizler ya, bana bozuk var. Köpek atılır mı ya?
Abi şuna bak ya. Hemen alayım geleyim onları. Abi Allah, Allah senden razı olsun abi.
Al gel abi al gel.
Allah seni çoluğuna çocuğuna bağışlasın.
Amin abi sizden de. Daha iki tane de ölmüş lazım.
Heh, tamam dur dur. Dur.
Ben gideyim mi?
Sen git sen git. Bismillah. Tamam tamam tamam. Abi Allah senden razı olsun.
Sen abi bunu çekiyor musun şimdi?
Yok abi dur şunu al. Tamam dur. Bismillah. Kurban olurum. Kurban olurum sizi yaradana. Kurban olurum sizi yaradana. Kurban olurum sizi yaradana. Dur. Dur. Seni ayrı koyayım. Şu yiyemedi. Tamam seni şunu ayrı koyayım.
Gördün mü acıktılar hayvan.
Abi Rabbim razı olsun senden ya. Cennet ayak. Kurban oldum Allah'ım.
Sen bunu çekiyor musun şimdi videoya?